Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize çok güzel bir model anlatacağız arkadaşlar. Bir iğne oyasını tığa tasarlayacağız yine. Aslında buna benzer önceden bir model anlatmıştık. Onda serum halka kullanmıştık. Ee, şimdi bu modelde hiç serum halka kullanmadan, bazı arkadaşlar endişeye kapılıyor. Hani ütüleme sırasında serum halka erirse, emeğimiz ziyan olursa diye, o endişeyi de ortadan kaldıracağımız bir model olacak. Şimdi iğne oyası halini göstereyim. Daha sonra biz nasıl bir model yaptık o kısma geçelim arkadaşlar. Modelimiz bu. İğne oyası hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi burada dediğim gibi buna benzer bir modeli bu e, yuvalarda serum halka oluşturarak yapmıştık. Bunda hiç serum halka kullanmayacağız. Ben bu renkleri kullanacağım. Yazmamın tonunda, bir de onun koyusu yeşile. Şimdi ben iki tanesini yaptım. Gördüğünüz gibi hiç serum halka kullanmadım. Çok da kolay, pratik bir şekilde yaptım arkadaşlar. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gayet hoş oldu. Şimdi ilk önce vereceğimiz arayla işimize başlayalım. İpimi tığ battısına sabitliyorum. iki adet zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battı içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir çekip bu boşluktan girip kapattım. iki adet sıkı iğnesi yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. iki zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara boşluktan girdim, kapattım. iki adet de sıkı iğnesi yapıyorum. iki. iki zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. Şimdi ben iki tane yaptım bu işlemi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Bu noktada beş tane tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir çek, yandakinde kapat, bir. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım, iki. üç zincir yandakinde kapat, üç. iki de çekebilirsiniz buradaki zincir sayısını. dört.
ve beş. beş tane tığ battı boşluğu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir çekip dönüyorum tersine. bir, iki, üçüncü yuvaya girip kapatıyorum. Burada bir, iki tığ battım kalıyor. üç zincir çekip düz yüzüne döndüm. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve iki çektim. Yaprağın boyutunu tamamladım. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapatıyorum. yedi tane sık iğnesi yaparak yuvaya gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinciyi yuvada sabitliyorum. Şu an bir tane yaprağımızı yapmış durumdayız. on adet zincir çekiyorum. on adet zincirimi girip yuvada kapattım, bir dal oluşturdum. Bu tarafımıza da yaprağımızı yapıyoruz. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Yuva içerisine girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnesi yaptım. sekizinciyi yuvada sabitledim. Bir sık iğnesi yaptım dibine. Dibindeki tığ battıya girdim. Şimdi burada iki tane tığ battı boşluğumuz vardı. Şimdi bir de buraya yapıyoruz. üç zincir çektim, yanında kapattım. üç adet zincir çektim, yandaki tığ battı da kapattım. Şimdi iki zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım.
dört zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ battı da kapattım. iki zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu ara boşluktan girip kapattım. iki adet de sıkı iğnesi yapıyorum. iki zincir yandaki tığ battı da kapatıyorum. Benim aram bu kadar. Sizler kaç ara vereceksiniz? Aranızı verdikten sonra yine burada olduğu gibi beş tığ battısı yapıp on zincirle dönüp üçüncü tığ battı da kapatın. Yuvanızı hazırlayın arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmımız için arkadaşlar renkli ipimizi alıyoruz. İpimi tığıma sabitliyorum. Bu ortadaki dalımıza girdik. Bir sık iğnesiyle ipimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi bu noktada örümcek yapıyorum bakın. Çok büyük değil, aşırı da küçük değil. iki zincir çektim. Şimdi örümceğin iki kanadına giriyorum. Bakın şöyle. Tek kanadını bırakıp iki kanadına girdim. iki zincirimi kapattım. bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim, girip kapattım. üç. iki zincir çektim, girip kapattım. dört. iki zincir çektim, girip kapatıyorum. beş. iki adet zincir girip kapattım. altı. iki adet zincir girip kapattım. yedi. iki adet zincir girip kapattım. sekiz. iki adet zincir girip kapatıyorum. dokuz. iki adet zincir girip kapatıyorum. on. Ben on bir kez iki zincir kapattım yuvaya ve on bir. Gördüğünüz gibi yuvarlandı. Şimdi ne yapıyorum? Bu ilk başladığım ilk iki zincirin içerisine girdim tığımı. Arkadan zincirin arkasından geçirdim tığımı. İpin ucunu aldım. İlmek çıkardım. Üst kısma. Bu iki ilmeğimi burada sabitleyip burayı tabii katın almasaydım. Bakın on bir tane iki zincir doldurduktan sonra ilk başladığımız iki zincirin içerisine girdim. Şöyle arkasından ipin ucunu alıp buradan çıkarıyorum.
Bu iki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Bir tane bakın hazır. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Bu şekilde iki zincir. Yine iki kanadını alıyorum. Örümceğin tek kanadını bırakıp on bir kez iki zincirle dolduruyorum. O sırada bu örümceğimiz şekil alıyor arkadaşlar. üç, dört, iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. beş, yani halka şekline giriyor. altı, iki zincir kapattım. yedi, iki zincir kapattım. sekiz, iki zincir kapattım. dokuz, iki zincir kapattım. on, iki zincir kapattım. on bir. Gördüğünüz gibi yuvarlandı. Şimdi bu ilk başladığım iki zincirin içerisine tığımı giriyorum bakın. Şu üç, üç zincir çektik ki onun arkasından da geçiriyorum tığımı. Buradan ilmek alıyorum. Bu iki zincirli yuvanın içerisinden ilmeğimi çekiyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi tekrar üç zincir çekip yine örümceğimi çekiyorum. iki zincir çekip örümceğimin iki kanadına girip kapattım. iki zincir girip kapattım. iki zincir girip kapattım. üç oldu. iki zincir girip kapattım. dört. iki zincir girip kapattım. beş. iki zincir girip kapattım. altı. yedi. sekiz. iki adet zincir girip kapattım. dokuz. iki adet zincir girip kapattım. on. Son kez iki adet zincir çekip kapattım. on bir. Bakın. İlk başladığım şu iki zincirin içerisine tığımı giriyorum. İpin ucunu aldım, ilmeğimi bakın. Bu ilmeği bu iki zincirli yuvadan çıkarıyorum. İpin ucunu alıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu şekilde üç tane olana kadar bu işlemi yapıyoruz. üç zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. Sık iğnesiyle kapatıp bir de zincir çekip ipimizi kırdık. İşlem bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç serum halka kullanmadık. Çok kolay, pratik bir şekilde. Hepsi de aynı boyut olacak şekilde oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bence çok güzel oldu. Sizler de beğendiniz mi arkadaşlar? Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.